Arkadaşlar merhaba, bugün Noel Baba kostümüyle gezeceğiz. Bakalım neler olacak. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Bu videoda yılbaşı özel bir video. Zaten yılbaşı canlı yayınımız da oldu. Bu arada seneye de bu Noel Baba kostümünü tamamlayacağız. Devamı için sizden bin like bekliyorum. bin like gelirse kostümün tamamı olacak ve o şekilde hediye de dağıtırız. Belki bin like gelirse tabii. Büyük bir hedef koydum çünkü zor bir şey yapmak. Şansımıza burada hiç kimse yok. <laughs> Güzel oldu. Evet, yavaştan medeniyete yaklaştık. Evet, dükkanın önünden geçtik. Bir şey olmadı. Noel Baba'ya kızdılar. Ne kızdı? Gel. Kaçıyor, beğenmedi. Noel Baba'yı beğenmedi çocuk. Bak bu arkadaş gidiyor. Evet arkadaşlar, şimdi heykele doğru gideceğiz. İnsanların olduğu yere. Buraya kadar kolaydı. Bu arada saçımı kestireceğim. Oraya giderken bir ara video çekelim dedik. Yılbaşı özel. Devam edelim. Evet, şurası heykel, oraya gideceğiz. Orada devam edelim. Evet, şimdi heykele geldik. Burası şehrin merkezi. Buradan da berbere geçeceğiz. Evet, kısa bir görüntü. Devamı için bin like.
Evet arkadaşlar, şimdi tıraşım bitti. iki bin yirmi ikinin son tıraşını oldum. Fahrettin abi güzel bir şekilde saçımı yaptı. Teşekkür ediyorum buradan. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna geldik. Tıraşımızı olduk. Yılbaşı şapkasıyla da dışarıda gezdik. Saçım da güzel oldu. Buradan Fahrettin abiye de çok teşekkür ediyorum. O da şu an izliyorsa selam olsun. Ee, görüyorsunuz arka planı. Canlı yayınımızı izlemediyseniz hemen izlemeyi unutmayın. Şunu, şu an canlı yayından önce çekiyorum ama olsun. Yeni yılınız kutlu olsun tekrardan ve tekrardan. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay.